10. Taziye. Ölenin yakınlarına taziyede bulunmak, sabır dilemek ve Cenab-ı Hakk'ın ölüyü bağışlaması için dua ve niyazda bulunmak müstehaptır. Taziyeleri kabul etmek için ölü yakınları 3 gün süre ile evde bulunabilirler. Taziye, cenaze defnedildikten sonra yapılmalıdır. Ölü yakınlarının üzüntüsü fazla ise defnedilmeden önce de yapılabilir. İlk gün taziyede bulunmak daha uygundur. 3 gün geçtikten sonra taziyede bulunmak mekruhtur. Çünkü bu ölünün yakınlarının üzüntüsünü yeniler. Ancak orada bulunmayıp sonradan gelenlerin 3 günden sonra da taziyede bulunmaları mekruh olmaz. Bir defa taziyede bulunan kimsenin ikinci defa taziye yapması da mekruhtur. Ölü yakınlarının gelenlere yemek vermesi mekruhtur. Çünkü ziyafet vermek sevinçli zamanlarda meşrudur. Burada ise üzüntü vardır. Ölenin yakınları ve komşularının ölü evine o gün ve o gece yemek götürmeleri müstehaptır.